Evlerinin önü çalı, çalının kırılmış dalı. Kınamayın arkadaşlar. Bak nasıl geliyor bak, hayvan hayvan <laughs> hayvan. Öyle gelir mi ya? İnsan bir şey verir. Sinyal minyal verir, selektör yapar.
Sese doğru gelin gençler. Devam ediyoruz. Yanımda <laughs> Egemen Kaan var. Ateş aç, ateş aç deyip duruyor ama biz Euro Truck Simulator oynayacağız. iki oynayacağız. Emirhan var yanımda. Emirhan'cığım hoş geldin. Aa, balacım. <laughs> Şimdi tipimizi seçtik. Tipimizi seçtik. Bak böyle bir adam var. Tipimiz bu. Hiç bilmiyorum gençler oyun ne. Bildiğimiz tır şoförüyüz herhalde. Kamyon şoförüyüz. Tamam. Gerisi önemli değil. Ne yapıyorum? Şirket adı falan diyor. Gireceğiz mi?
Çekici. Önce bir çekici seçelim.
Nereden?
Soru işareti var ya, ikinci soru.
Şu mu?
Evet, bas Hasan abi.
Dur. Dur oğlum. Dur. Çekici dediğin nedir?
Tır.
Tır ha. Seçeceğiz tırımızı.
Hangi tır?
Bunlardan birini mi seçebiliyoruz?
Evet.
Kırmızı olsun, beş kuruş fazla olsun.
Şirket logosuna bas Hasan abi.
Evet, kırmızı oğlum. Sesegel Limited şirketi taşımacılık. Her türlü evden eve nakliyat, kargo. <laughs> Beni susturan tek kişi. Sus dedi bana ya. Isırırım o kulağını çocuğum. İşe başlamak istediğim şehir seçin diyor.
Evet.
Bu başka yer seçemiyor muyum?
Hasan tamam bas. Tamam.
Tamam'a basayım.
Tamam. Bir, bir Türkiye'ye baksana.
Şimdi. Nereden bakacağım oraya? Nasıl gideceğim oraya?
Kaydır. Bak altta yazıyor. Sağ.
Ha şöyle tamam. Türkiye nerede ya?
Türkiye var mı?
Aa! Yok böyle terbiyesizlik. Avrupa'da Türkiye yok mu?
Evet, yokmuş maalesef.
Nasıl? Nasıl Avrupa bu ya? Ben kabul etmiyorum böyle Avrupa'yı kardeşim. Almanya olsun. Bakalım. Leipzig, Berlin. Berlin'den başlayalım hadi.
Seçimi ona.
Seçim onayla. Almanya olsun. Orada hiç olmazsa Türkler bol.
Eğitim evet.
<laughs> Eğitim.
Girelim.
Eğitim mi olacak? Training modu mu?
Sen.
Sen ne gülüyorsun da ne anlıyorsun? Kamyon süreceğiz oğlum, kamyon. Mevcut iş yolun göründüğü yere.
Bunu pasayı.
Evet, ona basıyorsun oğlum. Her şeyi de bil. Her şeyi de bil.
Dur oğlum bekle bir dakika. Mevcut iş traktör diyor. Ne traktörü ya?
Traktör taşıyacağız galiba.
Ha, traktör taşıyacağız. Şimdi şuna bas oğlum.
Şu önce kameraları ben göstereceğim şimdi size.
Hah, motor çalıştı. Hah, göster bakayım.
Şu bir, şu iki, şu da üç.
Bunu boş ver. Bunu... Nereye gidiyorsun oğlum? Çat çat. <laughs> Oğlum nereye gittin? Kamyona toslattın bizi.
Egemen dur.
İç, iç, bak değiştir kamerayı. Hah, bu iyi. Tamam.
Hasan etrafına bakma asla arkaya falan.
Tamam, bu kadar bakabiliyorum. En arkaya bakamıyorum. Hah, tamam.
Ege.
Oğlum geri geri. Dur, ileri bas, ileri.
Dur Egemen çıkalım.
Ha, tamam. Ha. Benim oğlum sürecek. Egemen Kaan sürüyor. Tır şoförü. Dan dan dan. Çekilin yoldan. Geliyor Egemen Kaan Mustan. Devam oğlum.
Egemen ileri bas, ileri. Geri.
Şuna bas oğlum. Şuna bas şuna. Şuna bas şuna. Heh, ona bas. Al mouse'u da. Kırmızı yanıyor oğlum, dur. Oğlum dur, kırmızı yanıyor. Toslayacağız. Oğlum dur, sana ceza yiyeceğiz ya. <laughs> Mobeseye yakalandık. Ne yapıyorsun babam? Ha, sen mi dönüyorsun? Dedim ki vay Egemen Kaan kaptı. Refüjden çıkın. Yönü şey nerede? Navigasyon. Nereye gidiyoruz biz? Ha, eğitim.
Şu an eğitimde olduğunu.
Gidiyoruz oğlum. Kornaya bas, kornaya bas. Çarpı işareti. Tosladık. Tamam, eğitimden çıkalım.
Egemen de.
İleride ışık var Hasan abi.
Ne oluyor? Geç, kırmızıda geçsem ne olur?
Ceza kesiyorlar.
Vallahi mı?
Ha, şu anda yeşile geç. Sola dönüyoruz Hasan abi, Hasan abi.
Ama aman tır bu.
Traktör düştü mü traktör?
<laughs> Yok.
<laughs> Traktör sağlam o bakalım. Traktör düşermiş, biz gidermişiz hala.
Araba gibi değil Hasan abi. Tır dönmüyor.
Müslüm albümü yok mu?
<laughs> Var.
Nasıl kamyon? Kardeşim Müslüm albüm olması lazım ya. Aynada baktım yüze küskünüm. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde. Niye kırmızı orası?
Çünkü çok hızlı gittiğim için sen devam et.
Ha vallahi mı?
Hasan abi geçtin.
Firmada yükünüzü bırak... Bir dakika. Bir dakika. Firmada şurayı okuyacağım diye. Firmada yükünüzü bırakabileceğiniz alanın belirlenmesi için belirlenmesi Çin kap Çin giriş kapısı varmış.
Evet. Dur.
Çin. Japon falan değil. Çin'e gideceğiz.
Ben şimdi
Çekinizi nerede durdurmanız gerektiğini falan filan. Ne ben tarladan gidiyorsun da?
çevireceğim arabayı, geçtin yolu.
Ne olur tarlaya girsen ceza mı kesiyorlar? <laughs>
Tarlaya bir şey demezler işte, tarlaya girdim o yüzden.
Sağlam gel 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 topla gel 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 devam et, düz devam et, kaptır yol yol müsait, kaptır kaptan. Kaptır kaptan, yol müsait, bırak tamam <laughs> buradan ben alırım.
Hasan abi geçme.
<laughs> İkinci kaptan.
Şu soldan döneceğim, tamam daha değil, kapı göreceğim orada birazdan.
Tamam ben hiç bakmadım ki navigasyona. En son nerede kalmıştık ya?
Evet dönüyorduk.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım.
Dön dön dön.
Ne yaptım? Ha neredeyiz? Ha şuraya bırakacağız değil mi? Malı. <laughs> Bir dakika yavaşla sonra. Ne oldu be?
Son anda durdurdum.
<laughs> Fren yapıyordum ben. İyi diyor bana, sen kime iyi diyorsun be? Tamam devam etme.
Evet.
Devam et dedik. Peki bir şey söyleyeceğim. Böyle mi bu oyun böyle? Böyle gidip bir şeye yani başka bir action yok mu bu oyunun?
Ee, var ya.
Şirketin merkezi. Sıradan bir garaj. Belki çok iyi değil ama en azından şimdilik iş görür diyor. Bize verdiği garaja bak. Bu ne ya? Tavuk kümesi gibi ya.
Yazı var.
Bu nedir kardeşim? Maalesef oraya park edecek hiçbir aracınız yok. O yüzden şu anda boş görünüyor. Dolu olsa ne olur? Yeteri kadar para kazanıp kolay gelsin. Bıdı bıdı kes hemşerim bize hemen.
<laughs> Evet, tipimiz.
Yalnız, yalnız bizim <laughs> bizim tip süper yalnız ya. Sıradaki işimi mi seçeceğim buradan?
Evet.
Nakliye piyasası. Patates taşıyabiliriz. Bezelye, havalandırma borusu, gübre. Aha tamam, gübre. <laughs> Buldum ben taşıyacağımız şeyi. Ne yapıyorum?
Tamam. İşi al. En altta, en alt.
Nerede? Ha şurada. Gübre taşıyacağız. Mis kokular arasında. Yolculuğumuz başlıyor işte. Bu aynı kamyon değil ama değil mi? Başka kamyon.
Evet.
Ha tabii şoförüz. Biz bize başka kamyon verdiler haliyle.
Hasan abi sağ tarafta.
Yalnız gübreye bak. Bana yolu öğretme. Ben giderim. Her ben her yol bana gider bir şekilde. Buradan bu kestirme var. Kesin ben biliyorum. Aa dursana çocuğum. Niye durmuyor bu ya?
Ama o ayrı gidiyor kafasına göre, bu ne ya?
Tamam tamam iyi iyi dönüyor Hasan abi. Daha ne istiyorsun?
Dönüyor mu?
Hayır, hayır.
Ha dönüyor tabii, ben bilerek yaptım onu zaten. Allah tosladık. Bir şey var mı, sıkıntı yok. Biraz daha ileri gidelim. İleri çocuğum. İleri çocuğum, benim komutlarım. Ya şu tip düzelse şu. Şu ha şu anda bir düzeldi.
Çıkarayım mı arabayı?
Ne demek istiyorsun sen ya? Hani sen beceremiyorsun, ben çıkartırım mı demek istiyorsun?
<laughs> Yine vuracaksın Hasan abi.
Ama arkası ben dümdüz gidiyorum, arkası başka ayrı ayrı gidiyor ya. Kıçı başı ayrı oynuyor bunun bu. Oho. Bir dakika bir dakika. Ya şunu toplaması lazım kendine.
Hasan abi onu işte kontrol edeceğim.
Tamam işte bak kontrol ediyorum. Şu anda dümdüz gittim. Dönmemesi lazım o terbiyesizin. Dur ha dur şöyle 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 dur.
Hayır yamuk.
Dur dur dur.
Hadi hadi hadi.
Tamam.
Tamam birazcık oraya taraf.
Birazcık da bu tarafa.
Biliyoruz bu işi, biliyoruz bu işi. Şimdi benim şu tarafa mı?
Yıllardır bu iştesin.
Tabi. Yılların şoförüyüz biz. Şöyle döneceğiz işte. Çarpma değil mi oraya? Değil mi oraya?
Yok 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 yok. Hadi. Tamam dur.
Tamam, şuradan mı döneceğiz şimdi?
Evet.
Yürü çocuğum. Aa, koptu mu, ne oldu? <laughs> Kasa koptu.
Tamam.
Nereden çıkıyoruz ya? Daha yola çıkamadım da ben. Çıkış nerede?
Devam edelim. Bekle. Bekleyin ulan. E, kolunu çıkarsana, sinyal ver. Kolunu çıkar, sinyal ver. <laughs> Bizim sinyal lambaları çalışmıyor. Bozuk biliyor musun? <laughs> O yüzden böyle elimizden falan.
Hasan abi
Dur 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 sana dur, geri bas. Of.
Tamam.
Arkadaş durmuyor ya.
Yine sinyal.
<laughs> Ben sana kornaya bas derim, kornaya bas sen.
Tamam.
Bekletmesinler kardeşim burası ama Türkiye değil değil mi burası? <laughs> Türkiye olaydı.
<laughs> Kırmızıda da.
Sarıda basardım kornaya. Babank diye. Ama ne biçim korna ya? Bu ne ya, böyle korna mı olur?
Sağa dön Hasan abi, sağa dön.
Dur döneceğim, tamam, panik yok ya. Aa döneceğim dur.
Hasan abi tır döndürüyorsun.
Aa kaydır, drift yapamıyor muyuz? <laughs> Hızlı gidelim biraz ya. Hızlı giden atın. <laughs> Zaten gübre taşıyoruz ya, sıkıntı yok. <laughs> Ben navigasyona hiç bakmıyorum. Ben navigasyona güvenmem kardeşim. Hep yanlış yere götürür. Vallahi arabada da var navigasyon. Hiç daha doğru bir yere götürdüğünü görmedim. En güzeli bildiğin yoldur. En güzeli bildiğin yol. Sağa dön diyor, gördüm. Yeşil.
Hasan abi yavaş yavaş yavaş, tır bu.
Yeşil yanıyor. Ya tamam canım, tamam ya. Tamam ya, panik yok. Aa! Ha biraz şey duruyormuş tabii. Lastikleri eski yaptırmak lazım. Lastikleri, dingilleri değiştirmek lazım. Dingili paslanmış bizim kamyonun. Devam ediyoruz yolumuza. Biz geçtik, yeşilde geçtik değil mi? Doğru.
Hı hı.
Kaç kilometre kalmış? Dur dur. Sürtecektim arabayı.
üç saat var.
üç saat mi?
Oyunun saati. O çok hızlı akıyor saat.
Ha. Kilometre yok. Yok mu, kaç kilometre kaldı? yüz seksen kilometre diyor.
İyi. Sen bir şu, şu- Hasan soldan.
Tamam. Leaspeak'ten geçiyoruz.
Soldan.
Leaspeak'ten geçiyoruz. Buradan döneceğiz şimdi.
Kaç.
Mevcut iş gübre. yirmi ton gübre taşıyoruz ya. yirmi ton ya. Boru değil. Yavaş gitmek lazım biraz. Yavaş gitmek lazım biraz. Uçurttuk lan bir tık. Yoldan çıktık bir dakika. Devrilecek. Gübre devrilecek.
Hasan takla atacaktık değil.
<laughs> Gitmiyor. Gitsene çocuğa bak.
Şu dingilleri bir çalıştır ya, hadi ya. Hadi bir yola gireceksin ya. Kaç şeylik beygirlik arabasın sen, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun geri geri? Akıyor akıyor.
<laughs> Çıkarayım arabayı.
<laughs> Hayır ya, bir dakika bırak. Ne demek ya? Yürü çocuğum. Yürü biraz şu tarafa doğru yürü. Bir de geri geri gidiyor ya. Tam terbiyesiz bir tırmış bu. Tamam şimdi yoldayım. Yeter artık. Bu kadar güçlü bir araba tabii, yirmi ton yük var arkada.
Hadi.
Mantıklı tabii de.
<laughs> Gübre var arkada.
<laughs> yirmi ton gübre. <laughs> Birazını bıraksak ya. Tezek taşıyoruz ya. <laughs> Göreve neyle başladınız? Tezekle diye. <laughs> Dur hiç bakmadım. Arabalar vızır vızır geçiyorlar. Çarptı bana, çarptı. Kazaya sebebiyet değil. Bakmadan geçti. Ben haklıyım. <laughs> Tır ya, koca tır geçiyor. Eyvah kazaya. Öldü mü acaba? Geri dönüp baksak mı? Var mı öyle bir şey? Ha yok değil mi? Ne bileyim ben ya, adamlar sağ sinyal verilen bir oyunda. Döneceğim, sağ sinyal veriyorum oyunda. Adam da ölmüştür belki, çarpmıştır baba. Bir gidelim, kasko falan var mı diye bir soralım ya, böyle şoförlük mü olur? Devam ediyoruz biz yolumuza. Peki otuz otuz beş kilometre. Maçta artık son anlar değerli izleyiciler. Sağdan yara yara gidiyor bizim tır. Soldan hızlı hızlı gidiyorlar vallahi ama güzelmiş oyun ya.
Evlerinin önü çalı, çalının kırılmış dalı. Kınamayın arkadaşlar. Bak nasıl geliyor bak, hayvan hayvan hayvan. Öyle gelir mi ya? İnsan bir şey verir, sinyal minyal verir, selektör yapar.
Şimdi ben sağda şeyler falan oluyor mu mesela? Polisler.
Evet, bazen geçiyorlar.
Çünkü eğer bu tarafa bakan radar varsa ben karşıya selektör yapmak istiyorum. <laughs> Dikkat radar var diye duruyorlar.
<laughs> J ile selektör yapıyoruz.
<laughs> Ha öyle bak. Radar var dikkat et diye. <laughs> Selektör.
Tünele giriyorum, tünele.
Farları yak. Tünele girerken farlarınızı yakın. Hız yapmayın, hız tuzaktır, her zaman söylüyorum. Acele giden ecele gider. Emniyet kemerinizi mutlaka takın. Mutlaka takın. Ben emniyet kemersiz kendimi çıplak hissediyorum. İmkan yok yani. seksenle gidiyoruz. Yavaş gitmem lazım benim aslında.
<laughs> Yok Hasan abi bas ya.
Arkamda bak orada otobüs var. Baba, nereye gidiyorsun sen? Sen kimi geçtin? Yarış, yarışmak istiyorum sanki birileriyle. Bizim memlekette olsa <laughs> bütün kamyoncular yarışıyor gençler otobanda. üç şerit, üçü de dolu. Biri tosbağa gibi gidiyor.
Hasan abi.
Ne? Ne oldu?
Ezeceksin arabayı adam.
Ha. O, o ondan da tosbağa. O onu geçmeye çalışıyor. otuzla birbirlerini solluyorlar otobanda ya. Çıldırıyorum artık ya. Kamyoncular öyle. Ya bu yol böyle geçer mi Emirhan?
Çok az kaldı. Tamam tamam.
Bir şey diyeceğim. Şurada mola verelim de bir... Bir şey... Bir...
Verebiliyorsun Hasan abi.
Vallahi ama. Şurada mola verelim de bir şeyler yiyelim ya.
İleride ama.
Ha? Benim çıkın var. <laughs> Ekmek arası peynir falan yapmıştık. Onlara verelim. Yak dört. <laughs> Ha, ileride mi?
İler
Mola yerleri var öyle mi?
var.
Ha öyle desene ya. Ben de ne bileyim şu Sevahir ya şurası.
Benzin.
Yeşillik falan gördüm bizim. <laughs> Biz de öyle baba. Ağacı gördün mü çek sağa otur dibine. <laughs> Tıkın tıkınabildiğin kadar yani. Örtüyü serersin, koskoca kamyon vardır nevale.
Tezek de var, yakarız ısınırız.
<laughs> Aynen öyle. Öyle bir derdimiz de yok. Devam edelim bakalım. Bakın bize çarpmayın. Arkada yazıyor mu orada?
Uzun araç diye.
<laughs> We are transporting shit. <laughs> Bir dakika bir şey oldu. Hani yazar ya danger, ateşle yaklaşma diye. Asıl bize ateşle yaklaşmamaları lazım var. O tezek nasıl yanar biliyor musun? <laughs> Of of. <laughs> Bir dakika nereye girdim ben? Ya doğru mu gidiyorum?
Devam.
Allah'ım gözümden yaş geldi ya.
Birazdan
Uyarmak lazım ya. Uyarmak lazım. Şimdi adam geliyor arkadan. Hani ne taşıyoruz değil mi? Orada yazar normalde. Dolu der mesela. Dolu tanker der.
kenara çek.
Ama neyle dolu olduğunu yazması lazım.
Şimdi devam ediyoruz, gidiyoruz bakalım ne orası, petrol. Benzinimiz var mı, mazot ne durumda?
Yarım kalmış depomuz yarım. Orada mazot alalım. Yanaş Hacı abi.
Dur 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 dur. Şuraya ağır ağır girelim.
Yanaş yanaş.
Ağır ağır girelim de bizim depo şeyi nerede acaba? Ha benim oğlum geldi. Dur baba. Dur çok mu gittim ben? Nerede bunun deposu? Benzin.
Azıcık geri gel Hasan abi. Evet.
Dur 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 yanlış geliyor. Angry Bird mi oğlum? Dur dur.
Tamam.
Tamam.
Motoru durdur. Dolduruyoruz.
Hacı fulle. Fulle hacı fulle.
Orada mazot ucuz. bir lira. Bir buçuk lira.
Kaç litre diyor bu ya? üç yüz litre, dört yüz litre, beş yüz litre, bir ton yakıt mı alacağız? sekiz yüz euro gidiyor paralar.
Daha bizim değil ki para.
Yeter yeter tamam. Ha para bizim değil. Aa, doldur fulle usta. Bidon var arkada, onu da fulle. <laughs> Mola mı verdik biz şimdi?
Şu anda şey benzin oldu. Mola ileride vereceğiz.
Ben inemiyor muyum aşağıya?
Yok.
Abi gidip kuru fasulye pilav falan yiyeceğim ya. Nasıl kamyoncuyum ben ya?
İleride mola verelim mi? Kamyon.
Yiyebilecek, yiyebiliyor muyum kuru fasulye pilav?
<laughs> Yok. Kamyon.
Böyle kamyon şoförlüğü mü olur? Ya Türkiye'de yok mu iş ya? İşte bak bu yüzden saçma. Elin Almanya'sında bu işler böyle kardeşim, bizde böyle değil. Kamyoncuların özel dinlenme tesisi olur. Adam oraya gider kurusunu yer, pilavını yer. Hop, ne yapıyorsun?
<laughs> Dur Hasan abi.
Çarpacaktın.
Şimdi mola birazcık uyuyalım. Enter'a bas Hasan abi.
Enter'a bas, ne oluyor?
Oh yeter.
Dinleniyorum.
Aynen.
Motor soğusun. <laughs> Başarım kazanıldı. Motor soğusun. Motorumuz çok sıcaktı, soğudu.
Evet.
Sinyal çak, çıkıyoruz, yola çıkıyoruz. Yola çıktıktan sonra <laughs> sinyal çakıyoruz. Bu şu demek gençler. Ben döndüm, haberiniz olsun. <laughs> Tekrar söylüyorum, bizim memlekette öyle biraz. Adam gelir kavşağa kadar sinyali vermez ve tam dönecek ki o zaman verir. Yani diyor ki ben döndüm, haberin olsun. Sağ ol be. <laughs> Çok aydınlandık. Tamam, müziği kapattık, devam ediyoruz. Yol bizim kardeşim. Biz bu yolların kaptanıyız. Gece gece gidiyoruz bakalım kaç. Navigasyon tamam, her şey yolunda şu anda. Şöyle şeridi de ortalayalım. Bir de böyleleri var. <laughs> Bu şeridi ortaya aldığını düşünür yani. Böyle gitmek lazım.
Hasan abi yavaşlan. E D S var yukarıda.
Ne oldu?
Tam bas bas. O kadar. <laughs> Dur.
Niye? E D S var dedin.
Şey seksenin üstünde gidince ceza gel.
Yalnız bizim göstergeler sapıttı bak hele bir. <laughs> Şamşırdılar böyle. Işıklı mışıklı bir disco şeyi gibi oldu. <laughs> Benim elimde kamyon haşat oldu, haşat. Pert oldu kamyon. <laughs> Taşıdığımız şeyin alet zaten. <laughs>
Uzun ince bir yoldayım. Darariraram, dararararam. Gidiyorum gündüz. Geç hadi geç geç, izin veriyorum geç ya. Arkadan selektör yapıyor bir sürü bir ıvırlar zıvırlar. Gözüne gözüne bak, şu anda uzunlar yanıyor ya bize. Gözüne gözüne vurdurtuyorum. <laughs> Dur tabelaları okuyalım. E D S mi var diyor orada, ne diyor?
Yok.
Tamam. kırk kilometre kalmış. Adam önümüze geçti.
Sağ.
Artist sağ mı? Sağ mı? Sinyal çak, sinyal çak. Sinyal çak.
Yavaş Hasan abi.
Ausfahrt, Ausfahrt'a gidiyoruz. Ausfahrt.
Yüzle çıkıyoruz yarın.
Çıkarız ya biz yüzden de çıkarız, iki yüzden de çıkarız kardeşim. Şuraya bir gelebilseydik. kırk kilometre kalmış. Ver sinyalini sola çak, tamam, bir sol şeritten yara yara gidelim.
Biz şol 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 <laughs> şol şeritten acele işimiz var.
Dörtlülerle gidelim.
Bizim memlekette tekrar söylüyorum. Dörtleri yaktın mı her şeyi yapmakta özgürsün. Her şey yapmaya hakkın var. Dörtleri yak yeter. <laughs> Ama dörtleri yaktım. Bakacaksın sen de ona diye.
<laughs>
<laughs>
Hasan abi yavaşla.
Ya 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 biz gideriz, kırktan da gideriz ya.
Hadi.
Bir şey olmaz ya. Allah! Allah!
Hızlı giden adam.
<laughs> Aa gidiyoruz da bir şey olmamış ya, ben de takla attık sandım ya.
<laughs> Takla.
Bizim kamyon bak bak <laughs> bak yolunda gidiyor ya. O bir dakika çık çıkamadım. <laughs> Tamam yeter bu kadar ya. Gübre mübre düştü zaten orada şeylere, otlara, böceklere şey oldu. Pekala tamam bu kadar yeter. Euro, Euro Truck Simulator'dan bu kadar yetsin. Ee, oynamış olduk, en azından ne olduğunu görmüş olduk. Vallahi çok eğlendim. Emirhan'cığım teşekkür ediyorum gerçekten. Çok eğlenceli bir oyunmuş. Pekala gençler, yorum yazmayı, Emirhan'cığım söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Yok, bu kadar basit değil mi? Yok. Bana ne, sen konuş, senin video. Sizleri çok seviyorum gençler. Yorum yazmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi
Sevgiyle kalın.
sevgiyle kalın.
Ben şunu takip edeyim ya. Şu nasıl olsa.
Uzun ince bir yoldayım.
Oo, orada bir action var. Biliyorum biliyorum da.
Gidiyorum gündüz gece. Dararirara. Ben ne zaman bunu oynasam o Aşık Veysel'in o.
Ha.